Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber Instagram'da nasıl kolay yoldan takipçi kazanabilirsiniz? Asla hesap bilgilerinizi kullanıcı adınızı veya yeni bir hesap oluşturmadan nasıl kendi hesaplarınızı en kaliteli şekilde geliştirebilirsiniz? Sizlere bu videoda bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Şu anda bakın beş tane takipçiye sahip bir tane takipçimizin Instagram hesabı var. Kendisini Discord'dan seçtik. Bugün de hızlı bir şekilde bu hesaba takipçi kazandıracağız. Bu işlem için bugün socikit nokta com sitesini kullanacağız arkadaşlar. Bu site bizlere sağlam bir şekilde hesaplarımızı geliştirme konusunda yardımcı oluyor. Üstelik hiçbir şekilde siteye kayıt olma, giriş yapma gibi işlemler yapmamıza gerek yok arkadaşlar. Çünkü direkt hemen işimizi halledip çıkabileceğimiz bir site. Linkleri açıklamadaki linkler bölümüne koyacağız. Mutlaka linke tıklayarak siteye ulaşabileceksiniz. Ekstra olarak bu videoya özel sizlere kupon kodu ayarladık. E M A kupon kodunu kullanan takipçilerimiz, arkadaşlarımız için e, küçük bir miktar indirim olacak. Onlar da mutlaka bakabilirler. Burada platformlar var. İstediğiniz platformları kullanabilirsiniz. Ben Instagram butonuna tıklıyorum arkadaşlar. Ve şu anda karşıma Instagram'la alakalı tüm arkadaşlar e, farklı farklı kategoriler çıkmış durumda. Beğeniler, takipçiler, izlenmeler, otomatik izlenmeler tarzında farklı farklı seçenekler mevcut. Ben bunlardan Türk takipçi butonuna, incele butonuna tıklıyorum. Artık burada karşıma Türk takipçi servisi çıkmış durumda. Farklı farklı miktarlardan da alabiliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü bunlardan hepsinin yanında hediye bir şekilde takipçiler de gönderiliyor. Düşük bir miktarda çok fazla fark etmese de yüksek miktarlarda oldukça fark ediyor arkadaşlar. O yüzden bunlara mutlaka detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Yukarı kısımdan ise takipçimizin türünü belirleyebiliyoruz. Bu kısımlara da bakabilirsiniz arkadaşlar. Ben mesela elli tane takipçi kısmını kullanacağım. Geldim. İlk olarak bir hesabın bağlantısını kopyalıyorum. Satın al dedim. Linkimi hemen şuraya şöyle yapıştırıyorum ve sepet attığı butonu tıklayarak bunu sepetime aldım. Diğer artık istediğim farklı farklı ürünler olursa bunları da aynı şekilde sepetime atabiliyorum. Ve bakın yanlarında yazdığı gibi hiçbir şekilde şifre gerekmiyor arkadaşlar. Çünkü normal bir şekilde bu işlemlerimizi halledebiliyoruz en kolay şekilde yani. Sepetime ürünümü ekledim. E, farklı farklı paketler de ekleyebiliriz. Fakat konu Instagram takipçi olduğu için direkt bunu alacağız sadece. Ödeme yap butonuna tıklıyoruz. Bilgilerimizi doldurup geliyorum. Ve şu anda arkadaşlar ödeme ekrana geldik. Herhangi bir ödeme yöntemini seçebilirsiniz. Bahsettiğim kupon kodunu buraya yazmanız lazım. Mesela ben de yazdım E M A kupon kodunu. Uygula butonuna tıkladım ve görmüş olduğunuz gibi şu anda kupon kodum başarılı bir şekilde uygulanmış oldu. Küçük bir miktar da olsa indirim kazandık. Ben artık bu kupon kodunu kullanıp devam et butonuna tıklayıp ödememi yapacağım. Daha sonra geliyoruz. Evet arkadaşlar, işlemimiz başarılı bir şekilde tamamlanmış durumda. Artık sipariş işlemimizi hallettik arkadaşlar. Buradaki mevcut hesabımıza beş tane takipçiden yaklaşık kaç tane takipçi gelecek? Birazcık daha artacak arkadaşlar. Kaç tane takipçi almışık? Şöyle bakalım. Sanırım yüz tane takip, elli tane takipçi almışız. elli tane takipçimiz bu hesabımıza gelecektir. Sizler de bu kadar kolay bir şekilde işlemlerinizi halledebiliyorsunuz. Üstelik bu işlemlerin hiçbiri için kesinlikle şifre vermiyorsunuz. Bizler de gördüğünüz olduğunuz gibi kesinlikle Instagram hesap bilgimizi paylaşmadık bile. Normal bir şekilde satın alıp geçebiliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Linkler açıklamada.